Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Herkese günaydın. Bugün bir günüm nasıl geçiyor videosu çekeceğim. Sabah 7. Şimdi koşuya gideceğiz. Her yer karanlık. Şu ışığı açsam daha iyi olur. Arkadaşlar şimdi üstüm başımı giyeceğim. Direkt koşuya gideceğim. Şimdi hazırlanıyoruz ve çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, sabah 7:16. Koşu yapacağım yere doğru gidiyorum. Hala hava kapalı, yağmurlu gibi bugün yani. Ama sabah sporu muazzam gidiyor. Cidden güne daha zinde başlıyorsunuz. Bütün işlerinizde daha iyisiniz yani. Koşu 8-8.30 gibi biter. Anca eve giderim, kahvaltı yaparım. İşte canlı derslere katılırım. Stadyuma geldik. Ama bir yandan yağmur çiliyor. Yağmur bayağı çiliyor yani, bakalım. Ama idmanımızı yapacağız. Devam. Geldik sonunda stadyumumuza. Pistimize geldik. Yağmur çiliyor ya. Hemen 5-10 tur ısınma koşusu. Sonra interval koşular yaparım. Sonra eve gideriz. Oğlum gel bakayım. Gel. Gel. Kaçma, nereye gidiyorsun? Kaçma, gel. Gel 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 oğlum, gel oğlum. Oğlum niye kaçıyorsun sen? Gel gel, seveceğim seni. Kaçıyor arkadaşlar. Sevecektim.
Sırada interval koşu var. Şimdi ona başlayacağım. Isınma var.
Arkadaşlar deminki gördüğüm köpek. Bak beni bekliyor orada. Bak sevmiştim, bak gibi beni bekliyor orada. Tatlış. Şşt. Oğlum kaçma oğlum ya. Şşt. Gel oğlum gel. Gel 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 seveceğim gel. Gel gel. Gel. Şşt. Gel. Evet arkadaşlar, interval koşumu da yaptım. Ve şimdi eve gidiyorum. Saat 8 oldu. İşte 45 dakika bir saat koştum. İyi geldi bayağı var ya. Bir açıldım. Güne daha zinde başladım, enerjim. Akşam da idman var. Cillop gibi oldu. Evde görüşürüz. Bay bay. Daha duşa gireceğim, bir sürü şey. Kahvaltı mahvaltı, canlı dersler. Bugün yaptığım kısacası size göstereceğim işte. Neler yapıyorum gün içinde. Bayağı yoğunum. Okula gitmesem de işte evde derslere katılıyorum.
Meslek liseleri başlamış. Okullar 12. sınıflar falan öyle muhabbetler var. Ama ben 11. sınıf olduğum için bizim canlı dersler telefondan oluyor. Onun için görüşürüz. Yağmur çok pis yağmaya başladı. Eve kadar depar atacağız, yapacak bir şey yok. Haydi.
Avrasya Ekonomi Zirvesi başladı.
Evet arkadaşlar. İlk koşudan geldim. Duşumu aldım şimdi. OSM'ye giriyorum. Şöyle. Liverpool. Oyuncularımı antrenmana sokmuştum akşamdan. Şimdi onları ilk 11'e katacağım. Doktor sakat oyuncum vardı. Onu tamamlamam lazım. Yes, harika haber. Neymar oyuncusunun tedavisi bitiyor. Evet, güzel. Tamamla. Adam 4 maç sakat ya. Ulan Neymar.
Zirvede ekonomi konularından farklı olarak bu yıla damgasını vuran ve etkileri hala devam eden koronavirüs ve sonrasında yeni dünya düzeni gibi konulara yer verildi.
Bir de 93'lük adam. Hücum antrenörü Di Maria. Oo, Di Maria yanıyor. 95 oldu. Fabinho, Van Dijk ve Courtois. Tamamdır. Başka hemen. O Ospina. Ama ben kalecilerimi satamam. Teklif gelmiş ama satamam. Bunlar bana lazım. Onları bir reddedelim. Reddet abi. Satmıyorum abi. Ben satıyorum, öbür gün başka biri teklif ediyor. Ya yeter artık, bir salın yakamı.
Bir başkası, sizlerden gelen yorumları bir görmek istiyorum, göstermek istiyorum sizlere.
Evet.
Bakın, Fehmi Altayoğlu.
Formda olan oyuncularımıza bakalım. Abi.
Kamu ihale kanunu 190 kez değişti.
Salah, Mane, Di Maria, Neymar, Gnabry hepsi formda ama Neymar sakat.
Bunu düşünmeniz gerekiyor efendim. Neden?
Kimi oyuna sokacağım?
Kamu ihale kanunu ihalelerin yapılması ve bizlerin vergileriyle oluşturulan bütçemizin düzgün yerlere kanuna uygun olarak harcanmasını kontrol etmek için çok önemli bir kurum.
8.2 ortalama. Hep ortalamalara bakıyorum ben. Daha iyi oynuyorlar çünkü. 8.3. Di Maria kimi soksam? Ulan Salah, Mane, Gnabry. Hadi bakalım.
190 kez değişirse bu ne anlama geliyor? Vergi veren yurttaşlar olarak demokrasinize ve her kuruşunuza 7000 hakkına sahip çıkmanız gerekiyor.
Buraya Gnabry'i alalım. Ronaldo'yu dinlendirelim bir dahaki maç için.
Bu sabah ve her sabah bizim en büyük gayemiz nedir efendim? En büyük gayemiz bilinçli yurttaşlar olmaktır.
Evet. Tam yedeklerimiz tamam.
Cennette de ihanet, Mustafa Çakır'ın haberi.
Orta saha. Bakalım kim formda.
İktidar ağaçları kurutan, çevre katliamına yol açan jeotermal enerji santralleri için Muğla'da 32 sahayı ilana çıkardı.
De Jong, Kroos, Casemiro. De Jong'la Casemiro yan yana oynasın. Buraya Casemiro.
30 yıl süreyle katliama açılacak yerler arasında doğa ve turizm harikası Bodrum, Mazı, Datça ve Marmaris'teki sahalar da bulunuyor. Tekrar okuyayım ki nereler o emekliliğini burada geçirmek istiyor dedi efendim. Peki ben yemeklerimi diyeceğim.
Evet, şimdi Diego Carlos, Ramos, sol stoper TS, Marcelo.
Ne olursa olursa olsun bu güzel binasından sahile, zeytinburnu şöyle bir baksam, dışarıdaki havayı, bakın Geldi.
Bakalım değiştirebileceğim adam var mı?
Ekim 8'indeyiz.
Kim var?
Günaydın Türkiye'm.
Hernandez var. Diego Carlos.
İki çeyrek kala saat Günaydın, uyandınız.
Van Dijk var.
Şimdi hava durumu.
Seni dinlendirelim.
Özellikle İstanbul'da dikkat edelim.
Diego Carlos. Yok.
Kuvvetli yağış ihtimali saat saat yaklaşıyor.
Tamam.
Marmara, Ege, Batı Karadeniz ve İç Anadolu bölgesinin batı illerinde kuvvetli sağanak bekleniyor.
Marcelo.
Mevsim sonbahar, hava normalden sıcak.
Ha, gördüm.
Hal böyle olunca kuvvetli yağışın doluya dönme ihtimali var.
Kalede tamam, Alisson kalsın.
Vatandaş arabasını ya örttü ya da kapalı otoparka park etti doluyu duyunca.
Şimdi paramızı birikimlere alalım.
Meteorolojinin uyarılarını takip eden tedbirini aldı.
Yok, birikimlere alalım.
Yarın sabah dolu bekliyoruz meteorolojinin haberlerine göre.
Evet. Arkadaşlar ismim Mahmutcan.
Onun için şimdiden arabacımızı kaplıyoruz şu anda kartonla doludan korunmak için.
Can alt Alkaya. İşte gördüğünüz baştan
Trakya'da, Çanakkale, Balıkesir, Bursa ve İstanbul'da alarmın rengi turuncu.
işte ilk yaptım OSM oynuyorum.
Sadece Marmara'da değil, Ege bölgesinde de durum benzer. Özellikle kuzey illerde.
Arkadaşlar biraz sonra canlı dersim başlayacak.
İzmir, Manisa, Kütahya çevrelerinde kuvvetli yağış ve fırtına bekleniyor.
Görüşürüz.
Yağışlar kuvvetli olacak. Marmara'da ve Batı Karadeniz'de kuvvetli yağış.
Arkadaşlar resim ödevim vardı. Şimdi ona devam etmem lazım. Resimden de kalmayak yani bir zahmet. Karşıdaki elma ile mandalinayı çizmeye çalışacağız. Ona bakarak böyle bir çalışma. Ve arkadaşlar işte harika resim yeteneğimi konuşturuyorum size şu an. Evet, bu karşıdaki elmayla mandalinayı çizdim. Ve harika oldu cidden. Bu arada elmanın o şeyini çizmeyi unuttum. Şurayı. Bakın.
Cidden mükemmel oldu. Maşallah, maşallah. Arkadaşlar yarın veya öbür gün atacağım videonun editini düzenliyorum. Yani bu video büyük bir ihtimal yarın veya öbür gün kanalda olur. Herkese şimdiden iyi seyirler.
Hoca mı?
Hoca yoklama alıyor şu an.
Şu an göremiyorum. Başı burada. Halil yok, görünmüyor. Hocam sistem atmıştır, yine gelir o birazdan. Yok hocam. Mahmutcan burada mı?
Buradayım hocam.
Mahmutcan burada.
Evet.
Adem Karakaya. Adem burada mı Adem?
Arkadaşlar bugün çok yorucu bir gündü. Akşam da idmanım vardı. Onun üstüne artık yatacağım. Vlog sona erdi. Kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.